Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bir süredir oyun videosu atmıyordum. Şimdi e, yarın ve diğer gün olmayacağım için, YouTube'a yan gelemeyeceğim için şimdi atmam istedim. Tabi bu doğru oynarsam. Bir dakika. Şimdi e, arkadaşlar sesim fena aldı, kötü gelebilir. Çünkü sesim tutuldu. E, hastayım. Bu arada yataktayım <laughs> şu anda. Ama yine de söyleyeyim ben, sesim fena gelebilir ya da duymayabilirsiniz. Ve şimdi birkaç tane soru var. Sorulara hemen cevap vereyim. Ee, kanal tanıtımı yapmıyorum. Sebep şu aslında. Benim kanal daha önce aslında yapıyordum. Sonra yapmamaya başladım. Sebep şu. E, benim kanalım YouTube'da bir sorun var kanalımda. E, link kimsenin kanalının linkini atamıyorum. Linki atmak için çalışıyorum çalışıyorum ama atılmıyor. Siliniyor. Az önce arkadan ses gelebilir çünkü annem odaya girmişti. Zaten o yüzden videonu durdurdum. Neyse söylüyordu, o yüzden durdum. Evet arkadaşlar. Sen de öl salak. Evet arkadaşlar. Hobim ne? Hobim şu. Şimdi ben genellikle hobi olarak fitness'e gidiyorum. Ee, fitness'e spor salonu. Şöyle anlatayım size. Ee, kök müsün, zayıf mısın? <laughs> Bu da soru. Ama yine de söyleyeyim, zayıfım. Normal. Yani okey. Normal. Ne zayıfım ne de şey. Fazla kök değilim yani. Çok kök olmayı ben kendim de sevmiyorum. Zayıfım yani. Şimdi bir şey soracağım arkadaşlar. Yoruma yazırsınız sorduğum sorunun cevabını. Şimdi ee, her zaman gelip diyorsunuz ya, ne bileyim opici misin nesin diye. Hayır anlamıyorum. Sürekli Jin'in videolarını attığımda opici mi oluyorum yani? Gerçekten bu biraz salakça bir şey sorduğunuz sorular. Sorular aslında cevap vermeyecektim ama kanala yeni gelenler için verdim. Yine de vereyim. Ee, en iyisi ben baştan anlatayım. Şimdi e, ismim aslında Esmer ama Jina diyorlar. YouTube'da genellikle Jina diyorlar. on üç yaşındayım. Azeriyim. Bakü'de yaşıyorum. Ee, iki yüz yetmiş dört sayılı okulda okuyorum. yedinci sınıfım. Başka ne kaldı? Başka ne? Ee, yani merak ettiğiniz sorular varsa yoruma yazabilirsiniz.
Öl lan. Sen de öyle gidiyorum, tamam mı? Okey. Bu oyunda bu kadar böyle bitti. Kısa oynamak istediğim videonun çünkü çok fazla oyun videosu yapmayı sevmiyorum. Yaptığımda çünkü e, uzun bir süre olduğunda videolar maalesef e, YouTube'a atmakta zorlanıyorum. Size bu arada gösterecektim bunları. Gördüğünüz gibi ben e, bende böyle bir sürü şey var. B T S üyelerinin hepsine ayrı ayrı fotoğrafları var olan şeyde. Ee, yani bazılarınız diyor ya bendeydi bu video, videomu çaldın diye. Ben kimsenin videosunu çalmıyorum gerçekten. Zaten niye çalayım ki sizin videonuzu? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kara, e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadan sesler gelirse çok özür dilerim. Annemler falan var evde, o yüzden ses gelebilir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.